Gel.
Merhaba.
Bunu kişiselleştirmeyebilir miyiz lütfen?
Ah şuna bak, lanet olsun.
Çünkü artık beni analiz etmekte...
Bu kesinlikle yanlış fotoğraf. Bu eski Loomis. Bak bu yenisi.
Evet ama eski Loomis satışları %25 arttırıyor, tamam mı?
Bak.
Bu yüzden...
Bana bir bardak az sütlü bir PG getirmeden önce oraya çıkmayacağım. Ayrıca onun kaynar olmasını istiyorum.
İyi de o ne? Çay mı? Buna zamanımız yok. Peki, peki tamam, bulmaya çalışayım.
%2.
%2.
Meat amcanın kahve çukuru.
Vay canına, Dakik Prenses biraz geç kalmış. Yetkililerin dikkatine, Lori'yi bir robotla değiştirmişler.
Durun biraz, ben erken geldim. Dün gece mesaiye kaldım ya.
Oho, görüyor musun? Fazla sorumlusun işte. Bilirsin, biraz kendini rahat bırakmalısın. Hayatına biraz kargaşa.
Yani istediğim saate gelebilir miyim? Öyle mi diyorsun?
Hayır hayır, benim paramla olmaz kızım. Tembelliği bunu göze alabilen o kurumsal kan emicilere bırakabilirsin, tamam mı? Bu ülke bu yüzden batıyor.
Doğru.
1946'dan beri bu ülke askeri sanayinin esiri olmuş durumda. Beni anlıyor musun?
Onlara lanet olsun.
Çok haklısın. Harikasın kızım. Bakın. Siz çok ilgilisiniz biliyorum.
<laughs>
Pes ediyorum. Siz kazandınız. İhtiyar adam yine teslim alıyor.
Onun nesi var öyle?
Bilmiyorum. Harley ve benimle şu partiye geliyor musun, gelmiyor musun?
Tabii ki geliyorum. Ama şu kostüm olayı hakkında pek emin değilim.
Ne? Tamam o zaman şöyle bakmaya çalış. Öyle klas bir şey ki yeniden moda oluverdi.
Bence benim fikrim çok daha iyiydi.
Ne haber kızlar?
Lütfen okul için çok fazlayım kostüm fikrimizin tamamen radikal olduğuna ikna eder misin onu?
Bana bak, saçmalama. Burada harika bir temamız var. Onu berbat edeyim deme. Ayrıca sana şu hizmetçi kıyafetini ayarladık ve erkekler hizmetçilere bayılır, tamam mı?
Hadi ama çocuklar, bu tam tiyatro sınıfının ineklerine göre bir şey.
Evet, haklısın.
Pekala, ne yapmalıyım? Bu sandalyede oturup ihtiyar hippiye göğüslerimi mi
Hayır.
Hayır.
göstereyim? Mehmet amca baksana şu göğüslere.
Hayır. Hayır, hayır.
Tamam giyeceğim, giyeceğim seni şapşal.
Çok kolay oldu.
<laughs>
Pekala. Çocuklar, hazır mısınız?
Ne?
Sonuna kadar dağıtalım pislikler.
Michael, bunu söylediğim için üzgünüm ama annen vefat etti.
Geri gelecek.
Hayır, korkarım ki bir daha seni görmeye gelemeyecek.
Onu tekrar göreceğim. Ama seni görmeyeceğim.
Bayanlar ve baylar, Doktor Samuel Loomis, Şeytan Aramızda Dolaşır'ın yazarı 31 Ekim'de mağazalarda olacak.
Hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz.
I think you can all see quite clearly here that Michael's psychotic perception is in complete denial about his own mother's suicide. Freud would certainly have a field day with that little one, wouldn't he? <laughs> So, it is the fate of all of us to direct our first sexual impulses towards our mothers and our first murderous hatred against our fathers. Now, in Michael's case, I became the surrogate father, the last father in a long series of fathers. Well, has anybody got any questions at all?
Doctor?
Yes, sir. Yes, please.
You never really made it clear whether you believe it was nurture or nature that contributed to Michael's condition.
I would like to answer it in part by quoting the great George Bernard Shaw with a little Loomis twist at the end. He says, in the arts of life, man invents nothing. But in the arts of death, he outdoes nature herself and produces by chemistry and machinery all the slaughter of plague, pestilence, famine, and Michael Myers. <laughs> Well, sorry, but I like that little one.
Pekala. Bana bir sorusu olan var mı acaba? Buyurun hanımefendi.
Kendinizi 15 kurbanın ölümünden dolayı sorumlu hissediyor musunuz?
Yakınlarını kaybeden ailelerin acısını derinden paylaşıyorum. Peki kendimi sorumlu hissediyor muyum? Hayır bayan, hissetmiyorum. Hayır. Bunu birçok kere söylemiştim. Bu çok kötü bir olaydı ve neredeyse ben de kurbanlardan biri oluyordum. Ben Superman rolü oynayan bir Sherlock Holmes değilim, özür dilerim.
Yetkililer henüz cesedi bulamadığına göre sizce Michael yaşıyor mu yoksa ölü mü?
Tekrar öldürecek mi?
İşte yine başlıyoruz. Bakın, sizin için her şeyi yeterince berraklaştırmaya çalışıyorum. Lanet olası Michael Myers öldü. Şimdi siz ölü beyinliler için bunu tek tek harf harf söyleyeceğim. Ö, L, D, Ü.
Michael, Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Hazırlanman gerek. Bizi eve götürmen için sana güveniyoruz canım.
Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Bunu biliyorum bebeğim.
Seni seviyorum anne.
Ben de seni seviyorum Michael.
Bu daha önce gelen adam mı? Onu hiç gördün mü?
Evet, o aynı serseri.
Eşyalarımızı çalıyor.
Onu her yerde tanırım baba.
Pislik herif.
Serserilerin buraya gelip istediklerini almalarına müsaade edemeyiz.
Ne yapacaksınız?
Hey.
Onu görüyoruz.
Halledelim şu işi.
Onu sadece korkutalım. Aa baba, bu da ne?
Tedbir. Baksana seni aptal pislik. Bir daha buralara gelirsen ağzını burnunu kıracağımı sana söylemiştim. Yine ne halt etmeye geldin ha?
<laughs> Aptal olduğu kadar iri de. Şuna bak. İki onluk bir geri zekalı. <laughs>
Sana söylüyorum kuş beyinli. Seni budala herif. Sana söylüyorum.
Bu pisliğin nesi var? Biraz da şunun tadına baksın. Aa!
Hey, yeter artık.
Tamam yeter. Yeter.
Onu öldüreceksin, bırak.
Son bir tane daha.
Bu herifi öldürmekten hapse mi girmek istiyorsun ha?
Hayır, hayır yapma. Chris yeter artık.
Nasılmış koca adam?
Bu çok iyiydi.
Hadi baba.
Buraya bir daha sakın gelme pislik. Duydun mu?
Tanrım, bu tam bir adam pataklamaydı. Uhu! Uhu!
İyi misin?
Kes sesini Ivan.
Çok üzgünüm. Ne yapacağız? Onu burada mı bırakacağız?
Arabaya bin. Hadi arabaya bin dedim. Hadi.
Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ciddiyim.
Atla.
Hastanelik edene kadar dövmeniz gerekmiyordu.
Tamam çocuklar, yeter artık. Hey.
Ah tanrım! Ah!
Al bakalım.
Hayır, yapma! Baba! Bırak onu! Ah! Hayır! Hayır! Ah! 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 Hayır! Ah, lütfen bırak, lütfen! Bırak beni! Ah, ne yapıyorsun? Ah, hayır! Lütfen! Ah, ah, ah!
Pizza.
Baba, kepekli almamışsın.
Unuttum.
Hı hı.
Aç olan var mı peki?
Marvin gibi acıktım.
Marvin gibi acıkmış.
<laughs>
Bu masadakilerden biri şu Marvin'in kim olduğunu merak ediyor mu? Yani gerçek Marvin'in, acıkan Marvin'in, bu Lee Marvin değil miydi?
Lee Marvin de kim?
Lee Marvin kim mi?
Ben kekeledim mi?
Cat Ballou. Lee Cat Ballou filminde harikaydı. Cat Ballou. Cat Ballou, he was great in Cat Ballou. Onu seyretmediğinize inanamıyorum. Bir sarhoşu oynuyordu ama Vahşi Batı'nın en iyi nişancısıydı. Filmin bir yerinde silahlı soyguncu olmaktan bahsediyor. Bam! Ve ambarı ıskaladı. Koca ambarı ıskaladı. Kendimi ihtiyar bir bunak gibi hissettirdiğiniz için teşekkür ederim.
Şu anda tek dileğim o çürümüş ölü etlerinin benim ananaslarıma değmemesi.
Biraz çürümüş ölü etinin kimseye zararı olmaz.
Tanrım, her yemek yediğimizde bunu yapmak zorunda mıyız?
<laughs> Seni hayvan ürünlerinden kurtarmalıyız, öyle değil mi?
Mümkün değil.
Bakın, et yemek insanın kaderinde var. Hepimizin içinde bir parça mağara adamlığı var.
Tanrım.
<laughs>
Nasıl oluyor da her baba yavrularını küçük düşürme konusunda böyle kusursuz olabiliyor?
Ne? O çok sevimli.
Hı hı.
Tamam, geldim. Tanrım. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Nerede kaldın? Bekliyordum.
Artık buraya gelmediğimi biliyorsun. Benim buradaki zamanım sona erdi.
Şimdi buradasın.
Michael, gerçekte burada olmadığımı biliyorsun.
Sana bir şey göstermek istiyorum.
Pekala.